Dostlar, yurttaşlar, herkese tekrardan selamlar. Xmax'le beraberiz. Evet, satmadım Xmax'i, hala duruyor. Kış uykusuna yatırmıştık kendisini. İlk defa bu kadar uzun zaman motosiklet sürmediğim oldu. Sebebini soranlar oldu. Hem yolda rastlayıp soranlar oldu, hem de işte Instagram'dan soranlar oldu. Onlara cevap verdim ama genel olarak değineyim. Sebebi bu arkadaki arkadaş. Onu da göstereyim. Ya bununla ilgili de bir video çekeceğim. Bir 4-5 aydır kendisiyle arkadaşlık yapıyoruz. O yüzden biraz X-Max'in pabucu dama atıldı. Ama o kadar zaman sonra çekeceğim ilk video hani motosikletle ilgili olsun istedim. Yoksa i20N'le alakalı da güzel bir kullanıcı deneyimi, gündelik nasıl falan diye bir video çekme fikrim var. Ona da bakacağız. Şimdi o zaman yola çıkalım. 360 kamera. Bunu da belki 3-4 ay oluyor alalı ama ilk defa kullanacağım. Böyle dur bakayım. Ya böyle uyduruk bir şekilde bağladım şu an ama çekiyor mu? Şimdi çekiyor. Şimdilik öyle bağladım. Çok güzel bir yer değil biliyorum ama bakacağız, onu da ayarlayacağız, onu da halledeceğiz. Hazır o kadar zaman sonra video çekince dedim en azından biraz daha renkli olsun. Öyle değineceğim net bir şey yok. Dedim bir sezon açılışı videosu olsun madem. Havalar bu sene çok kötü gitti. Tabi bu işin bahanesi. Az önce gösterdim sebebini, neden motosiklet kullanmadığımın. Vallahi ne yalan söyleyeyim, i20N <laughs> şeyi motosikleti aratmadı. Ya X-Max'i zaten aratmadı ama hani normal bir motosikletle de kapışır vaziyetteydi keyif olarak. O yüzden kendisiyle baktım hava böyle kötü, şu bu falan, hiç motosiklete heveslenmedim. Aslında ben geçen gün bir video çektim. Onca o kadar ay sonra, onca demeyeyim tabii abartı olmasın da. İşte 5-6 ay sonra, oncaya da yakınmış, 5-6 da çok bir sayı. <laughs> İş yerinden eve motosikleti getirirken bir video çektim ama ses almamış video. Malum bunu video çeken herkes biliyor. Zaten en az çektiğimiz 3 videodan birisinde bir montaj sıkıntısı, altyapı sıkıntısı oluyor. Yine onun azizliğine uğradık. Ama bu çok sağlıklı <laughs> durmuyor. Bu böyle kayacak, gidecek falan. Ama biraz dursun bakalım. İleride sökerim belki. Şu an çok sağlam durmuyor. Ama çok güzel videolar çekebiliriz kendisiyle gibi duruyor. Bu arkaya bağlamalı falan bakacağız. Hepsini halledeceğiz. Şimdi madem <laughs> motosikletin üstüne bindik, ben X-Max'te geçen zamandan biraz bahsedeyim. Hatta X-Max'le alakalı fikrimde bazı değişiklikler oldu. Ona da değinmiş olayım.
Vitesli motosikletten maxi scooter'e geçişle alakalı ya da X-Max'te yaptığım kilometrelerle alakalı videolar çekmiştim. Onları da yukarılara bir yerlere koyarım. Ama tekrar bir değineyim istiyorum. Ya sağlam gibi de ama çok da sağlam değil. Neyse, şimdi malum X-Max'i alalı ne kadar olmuş? 7647 kilometre olmuş. Şimdi bu geçen süre zarfında her ne kadar 5-6 aydır kullanmıyor olsam da bak döndü kafasına. Bunu daha iyi sabitlemek gerekecek. Ben bir şeye bakayım. Bu millet nasıl <laughs> yapıyor bu işi? Şimdi böyle uyduruktan durdu ama her ne kadar 5-6 aydır sürmüyor olsam da ondan öncesinde epey bir X-Max'ten neredeyse inmiyordum yani. Ayda birkaç bin kilometre yaptığım bir dönem vardı. Çok sık bir şekilde işle ev arasında kullanıyordum. Bu süre zarfında da benim için temel bir sorun vardı. Neredeyse X-Max'i değiştirtecek kadar önemli bir sorundu bu. Buna da birkaç yerde değindim. Hatta çözüm de aradım. Şöyle ki ciddi bir şekilde birkaç kez buradaki Honda bayine gittim Forza almak için. Niyetim bir Forza almaktı. X-Max'i onunla değiştirmek istiyordum ama tabii bunu satıp Forza beklemeye yemedi. Çünkü motosiklet yok. Dedim bir Forza alayım. Onu da süreyim, onu da süreyim. Onu da süreyim. Bak burası açık kalmış. Heh. Onu da süreyim, onu da süreyim. <laughs> Hangisinin iyi olduğuna karar verelim. Ondan sonra o arkadaşla yolumuza devam edelim gibi romantik bir düşüncem vardı ama hani milletin bir motosiklet bulamadığı zaman da Allah bize de bir X-Max yatırıp Forza almayı nasip etmedi yani, bulamadık haliyle. Gidip ederinden çok daha fazla verip ikinci elden de almadım açıkçası yani. Sıfıra gelseydi, denk gelseydi alırdım. Tabii şu an o ikinci el konusunda da eskisi kadar ketum değilim. Çünkü piyasa gerçekten buna evirdiler. Böyle iğrenç bir piyasa var. Aldığım araçta da böyle. Yani bir liste fiyatı yazıyorlar oraya ama hiçbir manası yok. Kendi içinde bir serbest piyasa ekonomisi oluşmuş durumda. Ona göre fiyatlar belirleniyor. Yani buna karşı, buna direnmek çok kolay değil bu ekonomik şartlarda. Bulduğumuzu almamız gerekiyor. Bütçemize uyan. Onu da belirtelim. Neyse, öyle Forza alamadım. Ben şimdi niye Forza almak istemiştim? Çünkü X-Max'i çok sert buluyordum. Dum diyorum, bak onu da açacağım.
Her şeyi çok güzel. Bagajın büyüklüğü olsun, selenin rahatlığı olsun. Konfor sele var zaten. Şekli şemali hepsi çok güzel. Çok hoşuma gidiyor ama bu sertliğine bir türlü alışamadım motosikletin. Böyle her kasisten, her bozuk satıhtan geçerken beni çok rahatsız ediyordu. O yüzden bir türlü barışamamıştım X-Max'te. Bunun tabii nedenlerinden birisi daha önceden hani CB250R kullanmam olabilir. Her ne kadar rüzgar mukavemeti konusunda o naked bir motosikletti sonuçta. Bununla kıyaslanamasa da hani süspansiyon konforuyla çok öne çıkıyordu. Günde de epey kilometreler yapınca bu Xmax beni biraz bunaltmıştı. Ta ki i20N'i alana kadar. i20N'i aldıktan sonra bir kere işte motosiklet yine evdeydi. İş yerine götüreyim dedim, orada yatsın. Sürdüm ve dedim ki Xmax yağ gibiymiş. Gerçekten önceden beni rahatsız eden her yer rahatsız etmemeye başladı. Xmax hiç sert değilmiş arabanın üstüne. Gerçekten hani i20N'le alakalı bir video çektiğim zaman ona da değineceğim. Ondan sonra bu bana gayet konforlu geldi. Şükür ki i20N sayesinde motosiklette de barıştım. Şu an bana kesinlikle sert gelmiyor. Önceden şuralara bile takıyordum neredeyse. Şu boya üstünden geçerken onları hissetmek bile <laughs> meğersem şımarıklıkmış. Aslında mevzu o kadar da kötü değilmiş. Onu belirtelim. Onun dışında bu orijinal camına çok takıktım. Çünkü neredeyse camı sökecek noktaya gelmiştim. Rüzgar tam sekiyor, böyle kaskın üstünde patlıyor. O şartlar altında motovlog çekmeyi bırak, sürüş bile çok keyifsiz oluyordu. Burada inanılmaz, kafada inanılmaz bir uğultu oluşturuyordu. Onu da bu deflektörle çözdük. Bu deflektörle alakalı da yani çok kaliteli bir parça değil. Ben bunu aldığım zaman ne kadar dayanacağını merak ediyordum. Bu GP Kompozit'in ürünü. Keza geçenlerde, geçen dediğim işte belki yine aylar oluyordur. Böyle ileri geri yaparken, esnetmeye çalışırken şu dişlerden birisini kırdım. Bayağı elimde kaldı yani, kullanmaz oldu. Yapışacağı zaman, evet yani yapışabiliyordu ama yapıştığı zaman sonuçta sürekli rüzgar alan, bir dirence maruz kalan bir edevat sağlıklı bir şekilde durmayacağını düşünüyordum. O yüzden ne yaparız ne ederiz? GP Kompozit'e mail attım. Normal tüketici olarak. Eyvah. 360 durdu. Nasıl lan? Bir şeyler diyor ama anlamadım şimdi.
Bir daha basalım o zaman. Ha. Neyse onun da bir icabına bakacağız. GP Kompozit'e mail attım. Dedim ki böyleyken böyle. Hani bu parça kırıldı. Bunun da bir yerde satılmıyor yedek parçası. Bundan ötürü yenisini de almak istemiyorum. Ben bu hatanın benden kaynaklanmadığını düşünüyorum ama ben de kırmış olabilirim. Yani hani sıcak soğuk sıcak soğuk, bu sonuçta ne yapıyor? Plastik parça ömründen yiyor. Ama ne velev ki ben kırdım yani. Ne yapacağız? Hemen bana ne yaptılar? O parçanın, o yedek parçayı kargoladılar. O konuda da çok memnun kaldım. Onu da belirtmiş olayım bu videoyu çekerken. GP Kompozit'ten bir ürün aldığımız zaman zaten çok <laughs> aşırı reklam gibi olacak da reklamlık bir şey yok. Yani motosikletle alakalı çok kıymetli bir firma. Yan sanayi ürünleri olsun, yedek parçaları olsun, aksesuarları olsun. Sanıyorum muadili olmayan bir firma. Çok da güncelliyor ürünlerini. Bu deflektör de yani baktığın zaman Çin malı bir şey. Yurt dışında AliExpress'te de var bunlar. Aynı fiyattan daha uyguna GP Kompozit'ten alabiliyoruz. Aldım, kırıldı. O kırığı da giderdiler sağ olsunlar. Deflektör işini de öyle çözmüş olduk. Memnunum şu an, işte 400-500 lira bir şeydir muhtemelen. 400-500 liraya X-Max'in konforunu çok yukarıya çekti. Şu an X-Max ile alakalı hiçbir sıkıntım kalmadı. Yeni kasası çıktı sanıyorum. Henüz satışa verdiler mi, satıyorlar mı emin değilim ama daha iyidir. Daha işte renkli zamazingoları bir şeyleri vardır. Bak bunda bir sıkıntı var. Neyse dursun. Yeter o kadar. Şimdi videoyu izleyen motosikletle çok alakası olmayan kişiler bu yaptığım hareketleri tenkit ediyor, edecek. 20 olsa girmiştim <laughs> oraya ama X-Max'in canı yetmedi. Neyse. Bir daha deneyelim. Ne dediğimi de unuttum. Çok da önemli değil. Geyik muhabbet yapıyoruz zaten. Bu videoda şey olsun. Sağ olsun epey arkadaş bana özelden de yazdı. Abi video at. Ya dedim hani öyle yani içimden de çok gelmiyor. Abi sen çek, dümdüz çek. Konuşmasan da olur diyen arkadaşlar oldu. Bu videoda onlara ithafen olsun. Boş muhabbete çevirdik ama Samsun'u özleyen arkadaşlar Samsun'u görmüş olsun böylece. Hava da güzel. Çok soğuk değil. 360 kameradan çok verim alamadık şu anda. Ne hatası veriyor bilmiyorum. Muhtemelen aha, SD kart. SD kartım çok iyi bir SD kart ama verdiği hata onunla ilgili sanırım. Yani kaydetme sorunu yaşıyor. Acaba bu 360 derece kameralarda çok daha iyisini mi istiyor, ona bakacağım. Muhtemelen sıkıntı onunla ilgili.